Arkadaşlar merhaba. Memurlar nokta net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki kamu kurumunun personel alım ilanını inceleyeceğiz. Dilerseniz videomuza başlayalım. İki kamu kurumu toplamda altmış personel almak için ilana çıktı. İlk ilanımız İstanbul Pendik Belediyesi yirmi zabıta memuru alacak. Pendik Belediyesi iki bin yirmi K P S S P üç, P doksan üç ve P doksan dört puan türlerinden en az yetmiş puan alan adaylardan zabıta alacaktır arkadaşlar. Yani lise, ön lisans ve lisans mezunu adaylar bu zabıta alımına başvuru yapabilir. En az yetmiş puan istiyor. Tekrar altını çizelim. Bu zabıta alımı ilanında arkadaşlar B sınıfı sürücü belgesi şartı var. Diğer şartlardan biri de bu. Adaylar detaylı bilgilere Pendik Belediyesi'nin internet sitesinden ulaşabilirler. Başvuru tarihleri sekiz ila on iki Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşecektir Pendik Belediyesi'nin zabıta alımı için. Diğer ilanımıza geçelim arkadaşlar. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi sözleşmeli kırk sağlık personel alacak. Bu ilanlarda K P S S P doksan üç ve P doksan dört puanları esas alınacak. Yani iki bin yirmi K P S S lise ve ön lisans mezunu sağlıkçı adayların puanları esas alınacak. Namık Kemal Üniversitesi taban puan belirlememiş. En yüksek puan alan adaylardan en düşük puan alan adaylara göre bir sıralama yapıp o kırk kişiyi en yüksek K P S S puan alan adaylardan belirleme kararı almış arkadaşlar. Yani belirli bir taban puan belirtmemiş. Bunun altını çizelim. Detaylı bilgilere Namık Kemal Üniversitesi'nin web sitesinden ayrıca ulaşabilirsiniz.